Evet, işte bizim delikanlı da bu arkadaşlar. Bizim genç delikanlı. Hiç boş durmaz. Kendisi 90 yaşındadır. Durmadan bağ bahçeyle uğraşır böyle. Sabah 5'te kalkmış, bahçe suluyor. Delikanlı, ne diyeyim delikanlı?
Hey.
Ne yapıyorsun? He? Bahçe mi suluyorsun? El salla, el salla. Böyle yap. Bu da babamın gülleri. Burada babamın bahçesi. Maşallah maşallah, biberler, patlıcanlar, domatesler. Narlar maşallah, şunlara bakın.